Onları da selamlıyoruz. Şimdi AK Parti Van Milletvekili İrfan Kartal Bey'i davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Divan, çok kıymetli Vanlı hemşerilerim. Ben sizleri en derin kalbi duygularımla selamlıyorum. Biraz evvel dernek başkanımızın konuşmasında bu federasyonun partiler üstü olduğunu ama bu federasyondan ayrıldıktan sonra istediği siyasi yapmayı hakkı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben öncelikle başta kendi şahsım adıma, bir İrfan Kartal adına konuşmak istiyordum. Ama madem ki parti adına konuşulacaksa ben de parti adıma konuşacağım. 2002'den beri Türkiye'yi, evet 2002'ye kadar Türkiye'de, bundan bu yana Türkiye'de Kürt sorunu yoktur. Terör sorunu vardır arkadaşlar. Bugün eğer biz buralarda konuşuyorsak, eğer Van'ın bu kürsülerde herkesin konuşma hakkı varsa bu demokratik haktır. Hiçbir zaman baskıcı bir rejim diye adlandırıldı sayın konuşmacı. Ve sayın konuşmacı ne kadar Vanlıysa ben de bu kadar İstanbulluyum. Ama bugün biz hepimiz Türkiye'liyiz. Hepimiz Türkiye'nin paydaşlarıyız. Türkiye'nin birliği, beraberliği hepimizin gayesidir. Türkiye olmazsa biz olmayız. Bu nedenle bizim özellikle o bölgede çok büyük sıkıntılar yaşamış, sayın konuşmacı bu sıkıntıları o bölgede yaşamamış, biz yaşamışız. Biz yaşamışız 40 yıldan beri günlerce, günlerce sürüsü olan...
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar. lütfen, Lütfen hatibe müdahale etmeyin.
Kardeşler bakın.
Herkes burada sözünü söylesin, cevap veririz.
Değerli kardeşlerim.
Bekle, bekle.
Sizlerin demokrasi anlayışı bu mudur? Sizlerin demokrasi anlayışı bu mudur? Siz konuştunuz, biz dinledik.
Evet.
Siz de bizi dinleyeceksiniz.
Evet.
Siz mecbursunuz. Bunu öğreneceksiniz.
İrfan Bey, Selamlama yapalım lütfen, gerginliğe mahal yok.
Tamam mı? Evet. Lütfen başkan, siz müdahale etmediniz. Siyasi bir konuşma yaptı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, güzel bir kongre yapıyoruz.
Ben de bunun konuşmasını yapacağım. Lütfen.
Kongremizi herhangi bir şeyle gölgelemeyelim.
O yörede O yörede bir Kürt olarak sıkıntıyı çekmişse ben çekmişim.
Yanlış yapmayalım.
Sayın Başkan neredeydi? Van'da bile değildi. Ben bu inançla Kürtlerin aklını başına almasını istiyorum.
Tamam. İrfan Bey. İrfan Bey.
Kürt sorunu yoktur, terör sorunu vardır.
Evet. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Cuma Bey'i davet ediyorum. Buyurun. Tamam arkadaşlar. Herkes yerine otursun lütfen. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Kongreye gölge düşürmeyin.
Bakın, bakın bu Vanlılara yakışmıyor.
Yapmayın bunu.
Yaptığınız hareket yanlış.
Çok yanlış yapıyorsunuz.
Ayıptır. Dünya bizi burada izliyor.
Yanlış yapıyorsunuz.
Oldu mu şimdi bu?
Değerli arkadaşlar.
Size de rica ediyorum. Herkes yerine alsın.
Yanlış yapıyorsunuz. Çok yanlış yapıyorsunuz.
Böyle bir şey olamaz.
Yapmayın.
Vanlılara yakışmayan bu hareketi yapmayın.
Lütfen. Bir dakika. Bir dakika.
Allah rızası için herkes yerine otursun.
Dağılın, dağılın, bir dakika. Bir dakika.
Hevalo, hevalo, biborînin.
Bir dakika. Bir dakika.
Hevalo. Hevalo, herkes bila sakin be.
Arkadaşlar oturun.
Îro.
Oturun. Bir saniye.
He. Hevalo, îro cihê siyasetê nîne, ez biborînin.
İrfan Bey. Otur.
Îro roja şahiya me ye, hevalo.
Arkadaşlar.
Îro roja şahiya me ye.
Bir dakika.
Hevalo.
Otur. Sen otursana. Ya abi, tahrik etmeyelim. Herkes otursun yerine.
Kıymetli dostlar, Kıymetli dostlar, sizden rica ediyorum, sizden rica ediyorum, lütfen herkes yerine otursun.
Herkes otursun. Herkes. Bir otursunlar sonra, sonra. Böyle bu halde
Herkes yerine otursun.